Hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bugün abi Sweet Bonanza Xmas'teyiz. 8000 lira güzel bir yüklemeyle geldik. Şöyle 3000 liradan <clears throat> hızlı bir şekilde spin'e bir dalalım abi. Bugün Xmas'i paramparça etmeye geldik. Oyuna geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olup videoyu yorum yaparsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi bakalım. Hadi Xmas sendeyiz. 20 çarpan. Değerlendiremedik ama olsun. Hadi abi, hadi. Üzüm bizde. Maviye de döner mi? Artı 5'imizi aldık. Kesmeden maviye dön. Dön, at 2 mavi be. Sıkıntı yok. Devam. Karpuz. Şeftali. Üzüme dön. 46 çarpan 16'dan 744 lira yazdı. 8 spin var abi. Hadi üzme. Ver artık. 100x'i patlat ama ya. Patlat ama ya. Dön üzüme. Vermen lazım artık. Abi bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Gerçekten bu kadar olmaz. 3K'dan giriyorum tekrar. Hadi boşaltma. Muz bizde. Şeftali, üzüm. Karpuz, üzüm nereden çıktı ya? Nereden çıktı ya? Aldık artı 5. Hadi. Muza dön. Abi kesme, gözünü seveyim be. Gözünü seveyim be. Kesme be. Son 10 spin. Karpuz. Dön karpuza, üzüme. Süpersin. 10 numara abi. Sıkıntı yok. 181 çarpan 8'den 1450 lira yazdı. Elma. Ulan hadi sağlam bir kombonun üstüne güzel bir çarpanla bitirelim ya işi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ver artık. Bu kadar kötü olmamalısın. Bu kadar kötü olmamalısın. 3K'dan giriyorum yine.
Abi çevirelim ya buradan. Buradan çevirelim ya. Üzüme dön. Sağlam bir çarpan gelir mi? Abi bir K'yı buradan koyduk. Hadi bakalım. Muz. Üzüm. Dön üzüme. Süpersin. Üzüme dön. Muz gelir mi? At abi sağlam bir çarpan. Düşür sağlam bir çarpan. Ver artık be. Artık ver şu çarpanı be. Artı 5 aldık yine. Devam ama. Kesmeden devam. Güzel bir çarpan at. İndir şuraya bir çarpan be. İndir be. İndir be. Hadi yolla. Ver artık. Ver artık bonanza. Ver artık. Üzüm. Boş. Çok boş. Dön maviye üzüme. Süper. Güzel bir çarpan at artık. At sağlam bir çarpan at buraya. Süpersin. Bir çarpan daha. Yolla. Güzel bir çarpan yolla. Abi şaka mısın? Yolla çarpan. Süpersin abi. 736 çarpan 13'ten 9500 lirayı koyduk. 9500 lirayı koyduk. Süpersin. Bir daha kesme. Hadi abi hadi. Son spinde de güzel bir combo. Yapıştır. Hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel geldik. Geldik koyduk. Bu kadar basit. Abi bu şekilde bırakıyorum. Gerçekten şu an keyfim yerinde olmayacak gibiydi. Bugün bir zorluyor zaten Bonanza. Bu şekilde bırakalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen ama lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.